Arkadaşlar merhaba. Bugün şehire gelmişken yazın sizlere gösterdiğim köpekleri, onların kış hallerini gösteriyorum. Şu an kışın burada kalıyorlar. Aynı Balak, Balak'ın yanındaki diğer yavru ve kaplan gibi köpekleri iyi hatırlıyorsunuz. Karabaş ve Balak. Şimdi önlerinde et var. Şimdi ikisi kardeş olmasına rağmen birbirlerine çok zıt gidiyorlar. Böyle bir hırlama, gürleme oluyor. Galiba en çok da Balak yapıyor bunu. <laughs> Bakın şöyle. Atma atma. Atma. Atma yok. Taş atmayın. Bakın arkadaşlar. İkisinin önünde de var aslında ama gene bizim aslan gibi bu olayları bu Balak başlatıyor. Siz kardeşsiniz kardeş. Ne haber lan? Eşekler siz. Heh, köyü mü özlediniz siz de? Hepiniz köyü özlemişsiniz ha. Karabaş. Karabaş daha akıllı. Karabaş daha akıllı balığa göre. Balak. Ne kadar oldular bunlar? 1,5 yaşına geldiler değil mi? Maşallah diyelim. Şimdi biz videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada geçen gün kurtlar iki tane köpeği yemişler. Gelmişler burada yemişler. Arkadaşlar da bana söylüyorlar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şu duvardan bir geçelim. Şurası biraz sağlam görünmüyor aslında ama. Şuradan hemen çıkalım. Biraz ileride kurtlar iki tane köpeği yemişler arkadaşlar. Ben size burada bahsetmiştim. Burada minyatür bir karabaş vardı. Aynı şekilde kurtlar burada gelirken işte o karabaşı da götürmüşlerdi. Şu karşı dağlardan, buranın arkaları köyler. Artık köylerde kimse kalmayınca bu dağlardan aşıp en yakın köylere, buralara gelip gözüne kestirdikleri bütün hayvanları yiyorlar arkadaşlar.
İşte Uğur abi geçen burada Malaklı Karabaş'ı gezdirirken işte geçiyorduk. Burada iki tane kurt bir tane köpeğe boğmuşlar işte. Bir kaburgalarıyla işte kafası kalmış köpeğin. O da burada işte.
Ha burada
Mahalledekiler, aha, mahalledekiler falan hep söylediler işte, geçen ses falan duymuşlar. Biz de köpeği gezdirirken öyle karşımıza çıktı işte.
bu olay gece oluyor.
Aha, gece olmuş.
Peki bu köpek gördünüz mü?
Ya bu buradan yani bir komşunun köpeği herhalde. Sahipli bir köpek. Yani kafası falan
Bunlar ne yapmışlar abi ya?
Galiba bir tane daha var.
İki tane. İki kurt.
Bir tanesi de şu Pınar yolunun üzerinde.
İki tane. Aynı akşam mı oluyor bunlar?
Aynen. Bir gün sonra.
Bir gün sonra. Yani demek ki bir gün bunu şey yapıp gidiyorlar.
Aynen.
Ertesi gün tekrar geliyorlar.
Aynen.
Şimdi
Diğeri de aynı şekilde abi.
büyükbaş küçükbaş hayvanların hepsi çok güvenli bir şekilde kapalı yerlerde. Bu kurtlar da ne yapıyor arkadaşlar? Küçük köpekleri mesela küçük bir karabaş vardı.
Aha.
Onu götürmüşler.
Evet.
İşte sonra böyle başıboş gezen köpekleri. Yani burası bakın arkadaşlar.
Abi buralar zaten gece ıssız oluyor.
Şuraya bakın.
Geceler ıssız oluyor.
Yani ıssızdan ziyade kardeşim bakın şuraya yani bizim kaldığımız köyle burayı kıyasladığınız zaman burası aslında yani yerleşik bir yer. Bakın alttan arabalar geçiyor, evler var. Hemen ileride evler var, köpekler var. Az yukarıda evler var. Burada evler var ve bu olay burada oluyor. Yani inanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey. Yani burada demek ki yani bence siz bile
Aynen gece gezerken.
buna dikkat edin. Çünkü kurtları biliyorsunuz. Siz de hepimiz yakın köylü insanlarız. Köy ortamını çok iyi biliyorsunuz. Yani burada bu oluyorsa sizin çok daha dikkatli olmanız lazım.
Evet.
İki tane, üç tane kurt sizi burada gece yalnız yakalasa bunu size de yapabilir arkadaşlar.
Zaten bunu iki kurt yemiştir zaten ya.
Dikkatli olun yani. Şu olaya bakar mısınız arkadaşlar? Bu değnek ne burada?
Büyük ihtimal köpeği çekelim derken.
Onda da galiba çekmişler ya, şu kapının önündeydi.
Çünkü ilk oradaydı abi.
Şurada.
Ha şey orada koku geliyor diye.
Aha.
Yani şuraya bakın arkadaşlar. Köpeği Allah korusun ya. Şu duruma bakın yani. İşte bu kurtlar, ben size bahsetmek istediğim aslında bu işte. Yani kurtlar aç kaldıkları zaman resmen bir canavara dönüşürler arkadaşlar. Yani kurt hani deyip geçiyoruz ya. Bakın köpeği ne hale getirmişler. Bu sesler duyuldu mu peki bu akşam?
İşte buradaki yakın komşular duymuşlar işte. Yakın komşular duymuş, bize ertesi gün köpekleri gezdirirken gördük öyle bunu.
Bu köpek yani canlı gördünüz mü?
Canlı şu aşağıdaki
Tamam.
Bir iki gün önce dolaşıyorlardı burada.
komşunun köpeği galiba.
Yani sağlıklı yere, gücü kuvvetli yerinde bir köpek miydi bu?
Aha, sağ, aynen. Evet. Ondan sonraki gün işte böyle olmuş. Gece boğmuş kurtlar herhalde.
Aa, çok kötü ya. Aynı zamanda bir gün sonra bir tanesini daha yapıyorlar.
Aha, bir tanesi de şu bayağı ileride yemişlerdi.
Aynen. İleride abi.
Çöplüğün orada.
O nasıl? Onu canlı gördünüz mü?
O da bunun aynısıydı işte, böyleydi. Beyaz bir köpekti. O kaybolmuş ama şimdi yok. Götürmüşler yani.
Onu da yine yemişler abi.
İki tane kurt.
Aha.
Gölgesinin etraf.
Yani 3, 2 fark etmez. İki tanesi bile yeterli olur. Bir köpeği bu hale getirmeye yazık olmuş arkadaşlar. Bakın bunu zaten sizler de görüyorsunuzdur. Bazen YouTube'da veya farklı sitelerde gezerken bu tarz şeyler görüyorsunuzdur. Bakın bugün de burada olmuş bu olay. İşte bu şu az ileride karabaş vardı. Mesela onu da zincirdeyken alıp götürmüşler. O zaten şu kadar bir köpek, küçük bir köpekti.
Evet.
Minyatür bir kangaldı yani. Yani finoydu. İşte böyle denk geldikleri zaman, yani burası o zaman çok şeymiş yani.
Gece ıssız bayağı ya.
Gece ıssız. Ya sesler daha doğrusu duyuluyor ama cesaret eden gelip gelen yok yani. Ya arkadaşlar da uzak olduğu için haberleşemiyoruz. Yoksa normalde yani sesler dolayı gelmeye geliniyor da cesaret eden yok.
Şimdi benim söylediğim şu olay doğru o zaman. Şu dağlar değil mi?
Aha.
İnsanlar köyden göçtükleri zaman bu dağlardan kurtlar, en yakın köy burası.
Aşağı iniyorlar. Evet. Buraya iniyor.
Buraya hücum etmeye başlıyorlar. Az ilerideki köyler var.
Askeri.
Az ilerideki köyler var. Galiba askeriyenin oradaki artıklara da gidiyorlar.
Evet, askerin orada. Şurada ileride at çiftliği var.
O zaman
Orada da bazen hani leş falan oluyor. Ona da geliyorlar bazen.
burası çok tehlikeli.
Evet.
Dikkat edin. Yani gece olur da hani şuradan kestirmeden gideyim dersiniz. Bakın köpeği gördünüz. Yani şu köpeğin şu hale gelmesi emin olun bir 15 dakika sürmüştür. Zaten bakın arkadaşlar, kafayı bırakmışlar, bu iç organlarını almış gitmişler. Neyse burada fazla durmayalım, ben üzüldüm. Ayrıyeten bir tane daha köpek aynı şekilde olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte ben köyde düşünüyorum, acaba burada böyleyse bizim orada koku olduğu zaman köyde kaç tanesi toplanır? Biraz zorlu olacak. Ama benim tahminim insanlar göç ettikleri sürede köpekler de o sürede pardon kurtlar da o döneme alışmışlardır bence. İnsanların ne zaman göç edip etmediklerini takip ediyorlar.
Yani takip ediyorlar ya. Evet.
Ona göre göç ediyorlar onlar da. Bahsettiğim gibi bu karşı dağlar mesela şurada gördüğünüz dağ arkadaşlar. Şu ileride gördüğünüz yüksek dağ, bilmiyorum ne kadar görünüyor. Oranın arkası, bayağı bir arkası benim köyüm. İnanılmaz bir şey. Yani gördüğünüzde sağlıklı, kuvvetli bir köpekti.
Evet.
Ama işte iki tane kurdun ne kadar vahşi olduğunu, ne kadar aç kaldıkları zaman hırçınlaştıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün aslında Bir yandan gelip gelmemek arasında kaldım. Ama bir yandan da bunu ben size burada söyledim biliyorsunuz. İşte o Karabaş'tan bahsettim. Aynı zamanda da bugün bunun olduğunu işte gördünüz yani buralarda. Daha önce böyle yaşanan olaylar var mı?
Hayır. Bundan bir sene önce falan bizim bir arkadaşın kapıdan köpeğini götürmüşlerdi. Onur'un. O vardı yani. Kapısından alıp götürdü.
Kapısından.
Aha.
Zincirde bir köpek.
Yok, açık.
Açık.
Yavruydu.
Yavruydu.
Aha. 4-5 aylık da onu götürdüler işte.
Galiba burada her sene bu tarz olaylar çok oluyor.
Her sene oluyor aynen. Kışa doğru oluyor işte. Köydekiler geliyor. Kurtlar da dağdan buraya iniyorlar işte.
Dikkat edin bak şöyle söyleyeyim. Yani köpek ne kadar iyi bir köpek olsa da 3 tane kurt yeterlidir.
Evet.
Yani baş edemez. Siz de o yüzden köpeklerinize dikkat edin. Zaten siz burada doğdunuz, büyüdünüz.
Aha.
Ben de buraya son 3-4 yıldır gidip geliyorum. Siz daha iyi biliyorsunuzdur yani bunları. Köpeğe kötü olmuş arkadaşlar. Aynı zamanda bir tanesi daha vardı. O galiba biraz daha ilerideydi. Ama zaten burada gördünüz köpeğe olanları. Kardeşlerim. Bu arada benim uzaktan yakından aile dostlarımın şeyleri, çocukları, benim de kardeşlerim. Bugün burada bize bu olayı da gösterdiler. Uğur abi dediler böyle böyle olay olmuş. Onu size göstereceğim diye. Biz de buraya geldik arkadaşlar. Köpeğe gerçekten şey olmuş. Biraz bu arkadaşlar kameranın karşısına çıkmaya çekiniyorlar. Ben de onlara az önce biraz dedim ki çıkın yani dedim, o kadar şey yapmanıza gerek yok. Sonradan alıştılar. Hepsi birer YouTuber adayı oldu. Yakında onları mesela biliyorsunuz Eray'ın balağı var.
Evet. Ben de kanal açmayı düşünüyorum.
Şimdi bana yazıyorlar Eray, diyorlar ki bir balağı izlemek istiyoruz. Balağın mesela böyle videolarını çekebilirsin.
Evet.
3 günde 4 günde bir. Bu video aracılığıyla onu da söyleyelim. Teşekkür ediyorum. Buraya geldik, bugün gördük.
Biz teşekkür ederiz abi.
Köpeklerinize dikkat edin. Aynı zamanda sizler de buradan geçerken geceleri dikkatli olun. Sesinizi duyuramazsınız. 3 tane kurdun ortasında kalırsınız. Zaten şuradan birisi yetişene kadar Allah korusun. Yani Allah korusun. Bak şurada 100 metrede gelene kadar Allah korusun. Yani burada bu kadar rahat bir şekilde bunlar olabiliyorsa siz de dikkat edin. Köpeklerinize de dikkat edin. Geceleri ses geldiği zaman mutlaka çıkın. Mesela ben köyde kaldığımda gece bir ses geldiği zaman hemen çıkıyorum dışarıya. Siz de bunu yapın. Yani burası da oradan bir farkı yok. Belli ki.
Aynen.
Bugün olanları gördükten sonra. Arkadaşlar köpeğe geçmiş olsun. İşte bu tarz şeyler doğada hayvanlar arasında olabiliyor. Sizler de bugün gördünüz zaten.
İşte ileride de bir tanesi daha aynı şekilde olmuş. Kötü bir durum ama işte bu da bir doğanın dengesi. Maalesef. Bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Bu arada dediğim gibi Balan Eray.
Evet.
Balan videolarını yorumları okursun zaten.
Aynen.
İsteyeceklerdir.
Zaten ben de yakında açarım ya YouTube kanalı falan.
Görmek istiyorlar. Ben şimdi kışın köyde kalacağım. Pek gösteremem Eray. Sen Balan videolarını çekersin. Onu çünkü çok sevenler var. Balak gerçekten güzel bir köpek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.